Bu ne ya?
Mert geldiğinden beri sakin kalsın, agresifleşmesin diye onu Lego ile terapi ediyoruz.
<laughs>
Mert nasıl gidiyor?
Ya şu
Abi Lego ile terapi daha sinir ediyor bu arada Lego.
parçayı bulamıyorum. Şu hepsini keseceğim en son ya.
<laughs>
Kısa bir hatırlatmayla başlayayım. Geçen çektiğimiz cilt bakımı videosunun bir kısmında ben ağda
Hamam böceği izleyemeyiz. Ben yemek yiyorum.
yapmaktan mı? Sen mi? Sen ağda yapmaktan şeyden bahsediyorsun.
Şey demiştim, kadınlar sevgililerine, işte kocalarına falan böyle şeyler yapmaktan çok hoşlanıyor. İşte makyaj, ağda, ne bileyim o tarz bakım.
Evet.
Çünkü erkekler bunları yapmıyor ve işte kadınlar kendine niyeyse görev ediniyor ve biraz da acı çekmeniz falan böyle bize zevk veriyor.
Neden ya? He. Aa.
<laughs>
Niye ağda yapalım? Erkekler ağda yapmıyor diye şikayet mi edilir ya? Öyle bir şey var.
Yok hayır, şikayet etmiyor. O hissi biz yaşıyoruz, siz de yaşayacaksınız diye böyle arada gelip size yapıştırıyoruz falan bence.
Hayır ya.
Bence tahminim yani, bilmiyorum ya, bana şey iyi
Yapmayın ya. Neden yapıyorsun?
hissettiren bir şey yani. Çok da açıklaması yok açıkçası bunun.
Tamam.
Ama kadınlar hoşlanıyor bundan, evet.
Evet. O videoda da ben diyordum ki ağdayı bir sonraki videoda yaparız vesaire.
Evet.
O videodan beri bana sürekli
<laughs> Hayır, bana cilt bakımı yapacak ki.
ağda videosu
Lan yoksa ben bir gidiyorum kışkırtma yapıyorlar.
nerede kaldı
<laughs> Kanalın seyri değişiyor değil mi bir anda?
diye. Ağda mı? Ağda mı?
A, A'da, A'da.
Ağda.
A'da.
Ağda.
Ya of, börek gibi şey yapma da şimdi bunu da.
A.
Nisan'ın böyle birazcık şeyi var.
Onun doğrusu börektir.
Tam sus.
<laughs> Ağda videosu nerede kaldı diye bana sürekli mesajlar geliyor.
<laughs>
Dedik artık yapalım.
Evet.
Bu videoyu neden istediğinizi de biliyorum. İşte bana ağda yapılacak. Benim çok canım yanacak ve çok eğleneceğiz. Böyle hissettiğinizi, böyle istediğinizi tahmin ediyorum. Ama şöyle bir şey var. Bana daha önceden ağda yapıldı. Seda tanıştığımız ilk vakitlerde bana ağda yaptı, makyaj yaptı, saçımı ördü.
Ben yaptım. <laughs>
Benle Barbie bebek gibi oynadın yani.
Oynadım, evet.
Ağda sen bana birkaç kere yaptın ya.
<laughs> Evet, hevesim kalmadı artık deyip cart diye yapıştıracağım şimdi.
Bir kere değil. Evet. <laughs> Neyse acısını biliyorum ama adam ya
O yüzden işte göğsüne yapalım. Hiç göğsünü bilmiyorsun ya.
Aa.
benim ben göğsüme yaptırmam. Göğsüm çok çirkin. Ya bir de bak şöyle düşün şimdi, ben çıplağım böyle duruyorum. Sen beni cart curt yoluyorsun. Bu çok kötü bir içerik ya. <laughs> Yanlışlıkla yüklenmiş gibi.
Ben olsam izler.
Birazcık yolarsın işte buralarımı.
Okey, tamam.
Tamamını değil. Sen ne geçen şey demiştin, kışlık ağda diye bir şey var.
Ha, kışlık ağda demiş. Kışlık ağda diye bir şey var.
Ne?
Yani şu kadar yer gözüküyor.
Aa.
<laughs> Sadece burayı alıyorsunuz. <laughs>
Ha tamam.
Cidden mi ya?
Bana öyle bir şey yapalım işte. Ben öyle çok gür sakalı çıkan, gür kaşları çıkan, her yerinden gür gür kıllar çıkan biri değilim.
Ben de.
Bence kollarım onlarım normal gözüküyor gayet. Ama bura hakkında aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Benim oram da normal.
Ben de.
Çünkü bunlar biraz hatta buraya geliyor. Şöyle yakından göstereyim.
Nisan tişörtünü çıkarsa tişörtü varmış gibi.
Bir dakika ama şunu göstermek istiyorum. Ben buna çok gıcık oluyorum ya. Şuradan böyle bir on on beş tanesi <laughs> tişörtümden çıkıp bakıyor. Ben buna çok gıcık oluyorum.
Tamam, onları işte onları şey yapabiliriz işte kışlık kışlık ağdayı buraya böyle.
Bak. Ha, kışlık ağdayı buraya yapabiliriz. Ben şöyle biraz döşümü açarım.
Şu kadarını alsak yeter. Hadi artık başlayalım be,
Ya Nisan abinin bacağı normal, göğsü daha şey.
Benim de göğsümde hiç yok, bacağımda var. Ben bunu niye söyledim ki şimdi? Neyse, aileyiz. Kiminin sırtı çok kötü oluyor mesela. Kimi komple ber. <laughs>
Fenalık gelecek bana.
Tamam hadi başla.
Üç farklı marka aldım ki böyle reklam gibi gözükmesin.
<laughs> Ya reklamı neden bana yapsınlar zaten? <laughs> Öyle bir şey olsa sen yaparsın.
He, bir de değil mi yani? Şimdi üç farklı ağda aldım. Bunların hangisi insanın vücuduna uygun onu da bilmediğim için hassas olanlardan aldım.
Elif suyu deselam.
Hangisini deneyeyim sen seç. Ya bence onu, bunu daha önce hiç denemedim.
Bu Almanca, bunu istiyorum.
Başlıyoruz.
Hadi bakalım.
İyice ısıtacağım.
Nereden başlıyoruz?
Ayağına.
Buradan mı başlayalım?
Onu en son yap.
O en son mu?
Acısına dayanamazsın ama şimdi ondan sonra şey yapamazsın. Bacak. Ay!
Pardon.
Yüzüme yapacaksın ya. Bir şey söyleyeceğim. Nisan hapşurduğu zaman izin vermeden kendi kendine şey diyor.
Tamam ustam, Discord özelden yollayayım ben sana.
Hep beraber. Hep fırsat verip çok yaşa bile ya da iyi
Ayıp ediyorum.
E biliyorum ben çok
Bende utanma
gece falan.
yaşa diyeceğinizi biliyorum.
arlanma yok ki.
Belki demeyeceğiz lan. Belki içimizden geber falan diyeceğiz.
Ben size yaparım.
Niye hep beraber diyor. Bizi de öldürüyor. <laughs> Hadi aşkım iyice ısıttım bunu.
<laughs>
İnşallah kırmayız lavaboyu ya. Benim bir elim titremeye başladı.
Ay.
Niye böyle oldu ki şimdi bilmiyorum.
Neden?
Sanki ilk defa yapıyormuşum gibi inanılmaz böyle bir adrenalinle doldum taştım şu an. Çok mutluyum.
Ya onları ikiye mi kesseydik?
Sus.
Çok büyük lan o.
Ya.
Sus diyor ya.
<laughs> Susar mısın? Elimi bak şimdiden tutmaya başladın. <laughs> Nasıl hissediyorsun mesela şu an?
Sıcak, hemen mi çekeceksin?
Ne yapacağım ya?
Hemen mi çekeceksin?
Yavaş çekersen çıkmaz kılların hem de canın acır. Bir an önce çekmen lazım. Bekleteyim mi?
Son ağdamın üzerinden iki yıl
Biraz beklemiyor mu?
<laughs> Unutmuşsun değil mi?
geçmiş.
Benim de elim ayağım titriyor.
Unutmuşum.
Nasıl heyecanlandım var ya.
Ve ağda baktım gelmiş artık. Ah, dur. <laughs> Bir dakika.
Yazıktır ama ya.
Soğuk su var mı?
<laughs> Hadi alışacaksın.
Tamam.
Bitti değil mi? Bak öyle şey değil yani. Umduğun gibi, korktuğun gibi değil bence.
Evet.
Ha, beklemeye gerek yok mu?
Göster bir bebek gibi oldu var ya.
Çok acımadı niye? Baya bebek gibi oldu lan. Bir tane kalmış.
E, dur.
Koparma onu, kalsın.
<laughs> Direnmiş otur ona. <laughs> Hallettim.
Ah tamam.
Elini çeker misin? İyi misin? Tansiyonu falan mı düştü?
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Ulan beni görmüyormuşsun gibi <laughs> insan şu an. Kocam gitti arkada hala.
<laughs> Ya çek şunu kurtulayım ya.
Hayır.
Tansiyon düşer mi ya? Dövmeciler falan şey diyor. Hani yemek yiyip gelin, kahvaltı edip gelin, tansiyonunuz düşer, bayılırsınız falan diyorlar da. Ağda da hiç duymamıştım.
Zevk öyle olmuyor işte ya.
Ay sevip sevip duruyorsun, yeter hadi.
Öyle zevkli olmuyor. Beklemediğin anda yapınca hoşuma gidiyor.
Allah Allah.
Neyse o zaman şeyden bahsedeyim size. Arkadaşlar bu yaz bir tane yaz vlogu çektik.
Ama paylaşamadık onu hala.
Şöyle oldu. Ben sizi darlamamak için pek haber vermeden kendi kendime çektim bir şeyler. Öyle olunca da aslında bayağı çekmişim biliyor musun?
Ay.
<laughs> <laughs> Ya şu köşeye oturup ağlamak istiyorum şu an.
Oturuyorsunuz kadın.
Evet, ne anlatıyordum? Videolar o kadar karışık ki. Devam et. Mert videoları oturdu biraz montajladı. <laughs> Ve ağda yapıldıkça daha erkek oluyorum niye?
Fark ettim bunu.
Videoları biraz montajladı ama çok karışık ve kopuk kopuk. Ya ben oradan bir video çıkarırım ama oturup başına çok uzun bir mesai harcamam gerekiyor.
Ay.
<laughs> Bu hepiniz içindi. <laughs>
Hemen yapmazsın sanmıştım ben. <laughs>
Beklemediğim için yaptım. <laughs> Çok güzel oldu bacaklarım. Bir hoşuma gitti ya. Bebek gibi oldu. Görüyor musunuz?
Evet, evet bayağı güzel oldu ha.
Ya var ya ne kadar iyi.
Hissetmiyorum ben burayı, normal mi?
Evet. Uyuşuyor işte böyle böyle. O yüzden hızlı hızlı yapman lazım. Bekledikçe geri his yerine geliyor ya, daha çok acıyor canım.
Sonradan acıyacak mı bu?
Aa.
Hayır. Şu an hissizleşti ya. Tam işte ağda yapma şekli şu an.
Ağda moduna girdim yani.
Ağda moduna girdim.
Ha, o mod bende varmış.
Varmış sende vallahi, helal olsun.
<laughs> Var mıymış?
<laughs> Varmış.
Bir ara ben o videoyu yapacağım ama muhtemelen kışın ortasında falan olabilir. Yani bir anda kışın ortasında bir <gasps> yaz vlogu gelebilir. <laughs>
Keşke yazın gitmeden önce yapsaydık bu ağda. İşe girerken ağda yapılır mı ya? Of.
Bu arada benim yeni bir format fikrim var aklımda.
Benim haberim yok bundan.
Acılı ev turu var ya, Orkun Işıtmak yapıyor. Bir ünlünün evine gidiyor. Girişte çok acı biber yediriyor ona.
Evet.
Hı hı.
Son evi geziyor.
Ondan sonra birlikte evi geziyorlar falan.
Evet biliyorum konsepti.
Tamam. Benim konseptim de ağdalı ev turu. Bir ünlünün evine gidiyoruz, tamam mı?
Ay.
Ee?
İşte giriyoruz kapıdan. Ünlünün koluna, bacağına, her yerine <laughs> ağdaları yapıştırıyoruz. Sonra işte başlıyoruz evi gezmeye. Diyor işte burası oturma salonu falan. Oturma salonu, sal- salon, oturma odası, salon.
Cart diye çekiyor.
Tamam. Ee?
Diyor işte burada masa var, bilmem ne falan var derken böyle cart diye çekiyorsun ve <laughs> bilmem ne falan diyor.
Ya. <laughs> Böyle mi? <laughs> Böyledir diye düşünüyorum.
Evet işte böyle yanıyor, yanarak evi gezdirmeye devam ediyor. Ya da şöyle bir ihtimal var. Şimdi evine gittiğimiz ünlü çok kıllıysa eğer <laughs> yapıştırıyorsun ya.
Ha.
Tabii korkuyla can havli kaçıyor senden, tamam mı? Evin içinde saklanıyor.
Evet.
Sen de ilk defa gitmişsin, evi bilmiyorsun.
Kovalıyorsun.
Hem ünlüyü arıyorsun hem de evi geziyorsun. Hı, herhalde burası mutfak <laughs> falan diye böyle böyle tek başına ev turu yapıyorsun.
Oda turu, ev turu.
Ünlü ve bu sırada evin içinde bir yerde saklanmış. <laughs> Bence müthiş bir içerik. Bu, bunu bir yere bir çekeceksen çek şunu ya.
Abi ba- milletine büyük olduğu için. <laughs>
Ne bileyim o kadar <laughs> şey oldu ki.
Çok... <laughs> Hayır.
İyi misin? Hem çekmeyeyim istiyorsan.
E çek şunu. <laughs>
Çekmeyeceğim. Vicdanım sızladı.
Ondan sonra içerik işte çok güzel bir içerik ya. Onu mutlaka yapmalıyız. Kimi, kime gitsek?
Bizim tanıdığımız bir ünlü yok.
Yo, aslında benim tanıdığım bir sürü ünlü var.
Kim? Say bakayım.
Aklına da gelmiyor.
Yokmuş.
<laughs> Yok çünkü.
Ya bir sürü ünlü var ya. Ha, Tuğba'larla yaparız bak bunu.
Evet, Ceyhun'a yapabilir.
Ceyhun'a yaparız.
Ay çekemedim, elimde koptu ya.
Ya çekemedim de.
Çok güzel hazırlanmıştım oysa ki.
Buradan Tuğba'lara mesaj atmış olalım. Tuğba'lar zaten yeni taşınmıştı.
Evet.
İnşallah tavanı yaptırmışlardır.
<laughs> Yaptı, yaptırdılar.
Yaptırdılar mı bilmiyorum o kısmını.
Yaptırdılar.
Tavanı da yaptırdılarsa bir evlerine gideriz. Ceyhun'un her yerine ağda yapıştırırız.
<laughs>
Ya şunu çek artık yeter. <laughs>
Çektim de kızıyor.
Lan bu çok yandı. Çok yandı bu.
Olabiliyor böyle şeyler bazen işte. Oluyor.
Ya Seda ne yaptın ya? Düzgün ağda yapsana. Arada çizgi kalmış. <laughs> Şimdi buraya bir tane daha mı yapıştıracağım?
Evet. Bence güzel konsept. Ama önemli olan buna Ceyhun'un izin verip vermeyeceği. Başka?
Tuğba'ya yapmayız herhalde. <laughs> Abi bacağın değişik yerleri değişik acıyor ya.
E herhalde.
Niye öyle? Sen kolay yerden başladın o zaman. Bu giderek daha acımaya başladı.
Evet.
Peki ağdayla jilet arasındaki fark ne?
S- Sertleri, inceleri.
Jilet acısız.
Niye jilet yapmadık? <laughs> Neyse, ondan sonra abonelerin merak ettiği bir diğer şeyi anlatayım ben size.
Ne?
Ben de Mert'i çok soran var. Mert kim ve neden?
Arkadaşlar biz her videoda bunu anlatıyoruz.
Aslında çok değil. Her videoda biz Mert'le ilgili bir yalan söylüyoruz.
Ha, bizim...
Ben bu
<laughs> Doğru söylüyorum. Unutmuşum. <laughs>
Mert'in kim olduğunu ben de hatırlamıyorum şu an.
Mert bizim özel asistanımız. Yetiştiriyoruz onu.
Şöyle, Mert kim ve biz neden bizimle yaşıyor? Mert Seda'nın yeğeni. Mert bir noktadan sonra Adana'da yaşıyorduk biz hep beraber. Bir zamanlar Adana'daydık hep birlikte. Okumayacağım ben, okumayacağım ben diye tutturdu. Ailesi bastırıyor. Oğlum ders çalış, oğlum sınava hazırlan. Seda bir taraftan bastırıyor. Ders çalış, okuluna hazırlan bilmem ne falan. Mert'te tık yok. Ben diyor istemiyorum, ben okumayacağım bilmem ne vesaire. Sonra biz Eskişehir'e taşınırken Seda dedi ki Mert sen de bizimle geliyorsun, seni dershaneye yazdıracağım. Mert de çok sosyal bir çocuk ve Adana'da böyle biraz çevresi var. <laughs> Her gün dışarıda geziyor. <laughs> Dedi ki Eskişehir'e gelirse derslerine falan daha odaklanır diye düşün.
Odaklanır diye düşündüm. Pezevenk geldi burada da ortam kurdu.
Falan daha odaklanır diye düşün.
Odaklanır diye düşündüm. Pezevenk geldi burada da ortam kurdu ya.
Pezevenk mi dedin?
Ay aşkım buran ters kıl çık kıllara çıkmış, Ç- çekilmiyor.
Ters ne? Ay!
Dur elimle kopartayım onları.
Elini bu. Elini kopardı, daha çok acıyor.
E, ama bir şey diyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Eskişehir'de de ortam yaparsın şimdi ya.
Dur, aşkım ama diğer türlü orada kıllar kaldı. Ters yöne çekmem lazım o zaman.
Tamam, ters yöne çek o zaman. <clears throat> Neyse. Ama taşınmadan önce de Seda biz Seda'yla şüphelenmeye başlamıştık. Dedik bu, gerçekten bu çocuğun <laughs> galiba okumaya niyeti yok. Hani hiç ortamla falan ilgisi yok. Okumaya niyeti yok çocuğun.
Ben dershane falan aradım burada Mert'e. Mert diyor ki hala boş ver dershaneyi, ben evde çalışırım falan demeye başladı.
Ha ben kendim çalışırım dedi. Dershaneye yazdıramadık.
Evet, yazdıramadık yani.
Ondan sonra çalışmaya başladı da hakikaten iki hafta çalıştı yani, gördük. Ondan sonra yine boşlamaya başladı. Sonra yine başa döndük. Ben okumayacağım vesaire falan filan. Sonra dedik madem öyle, biz de o sırada YouTube'a ağırlık vermeye karar vermiştik. Dedim ki ben sana Premiere öğreteyim öyleyse.
Sen gel. Bizim montajları yaptı. <laughs>
<laughs> Ay aşkım böyle üçgen gibi bir şey oldu şekil orada ya.
Burası çok acıyor burası ya. Ben senin suçun.
Ama benim suçum değil, ben ne yapayım? Otura kalka
Bu arada Premiere öğrenmek dershaneye gitmekten daha mantıklı olmuş olabilir.
yapıyorum işte.
Sonra bizim montajları yapmaya başladı. Zaten yavaş yavaş bizim videolarda da yer alıyordu.
Sonra Mert tamamen...
Oyunculuk yeteneği çok kuvvetli.
Hayır Lidin.
Evet, biz de onu keşfettik aslında
Bin olmaz. Şu an zaten altı yüz falan. bin çok rahat olur. Olmaz o yüzden. iki bin. Ee, ya abone değil de <laughs> Bits'le anlaşabiliriz. Bir de yayında yapamam onu ya. Ay dur, kameram gitti.
Ha dedik ki
bir noktada. Dedik
Çünkü abone boşa gidiyor yani.
madem öyle.
ki zaten okusan da bir bok olmayacağım. <laughs> Gel en azından bizimle beraber yaşa, bizimle beraber çalış dedik.
Öyle. Ha artık montajı yapmıyor.
Ha, onu da bıraktı.
<laughs> Montaj yapmayı bıraktı.
Aa.
Dedi ki benlik değil bu iş. Ben sadece de kamera önünde <laughs> olmak istiyorum dedi paşam. Ondan sonra o yüzden biz video çeksek bile edit kısmında
Sakal yo.
Edit yine bende.
sıkıntı. Evet.
Derimi yüzeyim hatta. Nasıl fikir?
O yüzden de işte video çekmiyoruz. Bu videoda Allah bilir ne zaman yayınlanır yani. Gel lan.
Sonuç olarak Mert bizimle yaşıyor.
Mert artık çocuğumuz gibi de düşünebilirsiniz ya.
Joker eleman gibi aslında her konuda bize.
Eva ile aynı yani.
Mert bizim... Sen zaten Mert'le aranda pek bir yaş farkı yok.
Evet.
Sen onu da kardeş gibi büyümüşsün.
Evet. Evet.
Onu kardeş gibi görüyorsun. Ondan sonracığıma... <laughs> Çok acıdı lan, dur çekme parmağımla ya.
<laughs> Nereye gittin?
Ondan sonra ne diyordum lan ben?
Mert senin kardeşin.
Ha, kardeş gibi alıştık ya.
Ha şimdi göndermek istemiyorum zaten yani. Gitmesin istiyorum hiç yanımdan falan.
Ha, bizde takılıyor. Ben hala bir taraftan açıyor bunu. <laughs> Yapma lan yavaş.
Aşkım orada tek tük kaldı, onları çekeyim kız.
Ya bilerek mi yapıyorsun? Bir nefes almama izin ver kadın ya.
Hayır. <laughs> Ama işte ona verirsen bir daha hiç yaptırmazsın. Koy bacağını oraya. Sen var ya o ağdacı ablaları hiç görmedin tabii, böyle şey yapıyor. Seninle hayat hikayesini konuşuyor, anlatıyor, cart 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 çekiyor. Sen böyle şey hiç cevap veremiyorsun. Sadece kendisi anlatıyor.
Aa öyle mi?
Seni dert yuvası olarak kullanıyor. <laughs> Sussana lan.
Tamam yeter ya, tamam yeter, dur yeter, iki saniye izin ver bana.
İyi tamam anlat. Öf, çok sıkıcı.
Sen niye diğer bacağıma geçtin?
<laughs>
Bak beni konuşturuyorsun burada.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onu da yapacaktık hani.
Abi oraya yapmayacağız, tamam yeter ya. Bir de bu göğsüme yapıştı bitsin.
E onu çekmeyecek miyiz?
Bunu <laughs> geri çıkar.
<laughs> Çıkmaz ki.
Ben bunu yapamam.
Bunu geri çıkar.
Benim çok acır.
Çekmemiz lazım, çıkmaz. Yapalım.
Sıcak suya tutsak falan çıkmaz mı?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kolum, koluma falan yaparım ama. Koluma yaparım.
Şu an bacağının diz kapağının altından böyle dört parmak takılı var.
Şort mort giymem çok güzel oldu ha, bacaklarım güzelmiş benim. Şimdi son olarak da burama yap, bitirelim şu işi.
Aşkım ama o bacağım bir tane şey gibi kaldı ya.
Çıplak Nisan Hakan.
Kalsın bir önemi yok. Artık şort giymeyeceğim.
Çıplak.
Ya ben göreceğim ama onu. <laughs> Seni şort giyip giymemen önemli değil yani.
<laughs> Tamam, evde de giymem. Evde uzun şortlar giyerim.
<laughs> Şey, neyse sen yatarken <laughs> şey gibi yatıyorsun.
Uzun eş, aşortman altları giyerim. Çıkarıyorum. Ama ışığı da kapatıyoruz.
Evet. <laughs>
Bacaklarımız da birbirine değmeyiversin bir süre. Bir ay. Ne kadar çıkar bunlar? Ne zamana kadar çıkar?
Sakın bacağınla falan dürtme beni ha. <laughs> Bir tarafında kıl var, bir tarafında yok.
Bir tarafı cillop gibi değil mi? Diklemesini yapıştırma, yanlamasını yapıştıracağım.
Benim nefesim kesildi yapıştırmadan, yemin ederim.
Ay, oo.
Tişörtün dışında kalan kılları koparacak işte. Yani <laughs> böylece ben tişörtümü çıkardığımda bisiklet yaka ve kıllarım olacak. <laughs>
Dikdörtgen bu ağda bandı ya, dikdörtgen olacak o.
Ha, aa evet.
Neyse hadi gel artık. Nisan, nefesini tut, tamam mı?
Bak şimdi. Neden çok mu acır burası?
Kanayabilir bu arada.
<laughs> Bence de evet.
Daha mı acır bacaktan?
Bu, bu birazcık hassas bir yer.
Dur lan dur. Çekme hemen. Bir şey olmaz ya. Bak şimdi sıfır acı. Çek. Parmakla çekme daha dur dur.
<laughs> Ama oralarda tek tek kaldı.
<laughs> İzin ver.
Ama nasıl alacağız? <laughs>
İzin ver. Şu an neredeyim biliyor musun? Hani Thanos parmağı şıklattıktan sonra böyle bir de gölün içinde ya, ben şu an <laughs> göldeyim şu an böyle. Mert böyle perukla gelmiş bana şey diyor. Değdi mi diye soruyor şu an.
Aşkım kaldı işte o.
<laughs> Lan kalmış ki hepsi.
Ya getir de çekeyim işte şuradakileri.
Ya
Evet, tam güzel
Ters.
öyle daha çok acıyor.
yapışmadı gibi.
Ah. O ses neydi ya?
Erkek gibi ses çıkar şimdi.
Ah. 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 Ah.
Aa, diye uy- horlayan bir tane adam var ya.
Ah! Yeter.
Ay sinirim bozuldu.
<laughs> Of tamam ya.
Oh. Gel de şunu süreyim bari, daha üstüne yağ, yağ sürmen gerekiyor ki yapışmasın bir yerlere işte.
Ne süreceğim? Ha, sürsene.
E sürüyorum işte, yağlı mendili bu.
Yağlı mendil mi kuru mendil gibi bir şey bu. Emin misin?
Evet aşkım işte bak yağlı.
Kurumuş olmasın? Ha, yağlıymış, okey. Oram hissizleştiği için. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atarsanız da çok seviniriz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz.
Bir dakika, ne? Bebek saçı ne be?
Selam arkadaşlar, ben Nisan Hakan Işıtmak. Şimdi Ağdalı ev turu yapmak için Aleyna Tilki'nin evinin önüne geldik. Kapısının önündeyiz. Şimdi içeri gireceğiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, selamlar. Ne haber Aleyna?
Selam.
Nasılsın ya? Nasılsın ya?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gel.
Kafa tokuşturuyorlar ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ee, ben sana, sana hemen ağdalarını yapıştırayım.
Niye?
Niye mi?
Niye?
Ağdalı ev turu ya bu.
Tamam.
Biliyorsun anlatmıştım sana. Daha önce de zaten izlemişsindir. En çok izlenen içeriklerden biri.
Ay Mert'e de mi yapacak?
Bunu tut.
Bir de ben <laughs> çok korkuyorum.
Tamam, merak etme. Sen hafiften böyle burayı anlatmaya başlayabilirsin.
Evimiz burası böyle. <laughs> Evimiz bu kadar. <laughs>
<laughs> Aa, hemen bitti. Biz o zaman gidelim. <laughs>
Hadi gidin. <laughs>
Gel gel. Yaklaş ya.
Tamam.
Eli titriyor ya. Aleyna ilk defa yani bu kadar korkmanı çok şaşırıyorum.
Normalde Ladır'a gidiyorum da.
Ve Aleyna Tilki ile kafa tokuşturmak ilginç olabilirdi. İsteyebilirdim.
<laughs> İlk defa adı yap.
En son ne
Bir cevapsız çınlama diye böyle kafamı tokuştururdum.
zaman gittim? yirmi yıl önce mi? Tamam bak, yarısı boşluğa.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Evimizin girişi bu tarafta. <laughs>
<laughs> Yapıştırırken kaçıyorsun.
Çektirmeyeceğim ben bunları. Burası evimizin hol. <laughs>
He.
Çekmeyeceğim değil mi şimdi?
Yo, şimdi çekmeyeceğim ya. Korkma korkma.
Ha, tamam. Ya of, çok acıyor değil mi çekerken?
Yo, o kadar acımıyor bak, benim bütün bacağıma yapıldı. Yeni single ne zaman?
Yeni single iki bin yirmi üçte.
Konserler falan nasıl gidiyor? <laughs> Ne single'ı?
Sürpriz.
Ha, sürpriz mi?
Çok alakasız yerlere yapıştırdı ya.
Okey.
Bu nasıl bir ağda yapma şekli? Orası çok gür ya.
Bence diğer eline yapıştır. Bak şu an yanlış yapıyorsunuz.
Evet, artı birinin yerini yapayım.
Hayır.
Hangi yöne yapıştırdığını bile bilmiyorsun.
Aa, ortasına yapıştırdı.
Çekerken sıkıntı olacak.
Ortasına
Tam ortaya yapıştırdı.
yapıştırdı. Kıllarım görünüyor.
Kılların artık ona görünce çektikten sonra hepsi <laughs> bantta kalacak. Tamam, hadi sen bizi o zaman evi gezdir.
Burası hol, giriş.
Çok mu acıyacak?
Ne zaman taşındın buraya?
Bir yıl oluyor.
Hı hı.
Burada makinamız var. Kurutma makinesi.
Burada salon var galiba.
Burada salon var. Geç.
Niye ben önce Sen önden git.
Yok sen geç. Siz geç.
Sen... <laughs>
Gelin gelin buyurun. Buyurun.
Bu kim?
Bu benim rapçi manita. Çık dışarıdan, işimiz var, misafirlerimiz gelmiş. Çık. Gelirsin sonra. İşte ben burada beste falan yapıyorum. Oturuyorum.
Aha.
Şurada TikTok izliyorum günde iki saat. Burada iki saat rapçiyle oturuyoruz. Hayırdır?
Aleyna Tilki'nin rapçi sevgilisi var diyorlar. Doğru mu o?
<laughs> Ev anlatıyorum şimdi kanki, ben niye çekmeye çalışıyorum? <laughs>
<laughs> Bana tanıdığım birini hatırlatıyorsun.
Kimi? <laughs>
<laughs> Benim Mert diye bir yeğenim var da <laughs> arada böyle bir onu hatırlatıyorsun bana.
Ha, Uzi Muzi diyorlar.
Neden bilmiyorum. Böyle özellikle yaklaştığımda falan.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. Kalbim çıkacak. Şurada tekli kanepe var, misafirlerimiz orada oturuyor genelde. Sen oraya oturabilirsin mesela.
Aha.
He, otur. İşte misafirlerimiz orada oturuyor genelde.
Tamam.
Öyle oturuyorlar.
Nereye doğru çekmesi lazım şu an? Alttan tutup yukarıya doğru mu, yukarıdan alta doğru mu acaba?
<laughs> Misafirlerimiz genelde orada oturuyor. Geçip oturabilirsin.
Evet. <laughs> Tamam geçip oraya otur.
<laughs> Tamam lütfen otur artık.
Önce şu şuna.
<laughs> Çok, çok, çok korkuyorum. Allah'ım yarabbim o. Aa sen olsan.
Devam. Devam.
Otur, otur oraya. Otur, mesafeli takılalım. <laughs> Canım çok yanıyor. Tamam, benim rengim beyazmış. <laughs>
Biliyoruz canım. Bembeyaz kızsın.
Ben bunu bunları çekme bence kalsın, ben böyle yaşarım. <laughs>
Aynı şeyi az önce ben de aşağıda söyledim.
Harbi mi? Ben böyle yaşarım. Utanmam, yemin ederim utanmam.
Tamam hadi evi gezmeye devam edelim.
Tamam. Buyurun.
Niye ben önden gidiyorum? Sen şeysin yani.
Tamam.
Böyle şey e, kapıya doğru git, beni davet et Aleyna.
Tamam. Buyurun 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 gelin.
Erkenden yıldız olduğu için böyle şeyleri ailesinden öğrenememiş, bilmiyor.
Bilmiyorum.
Tamam, nereden bileceğim, yirmi yaşındayım ya. Aa, sen takılma böyle şeylere. <laughs> Gelin. Vereyim bu odayı size. Merak ediyor musunuz?
Ee, <laughs> niye böyle bir şey yapıyorsun şimdi?
<laughs> Merak ediyor musun?
Yo.
<laughs> Tamam, ben de bunu merak etmiyorum. <laughs> ev, bit, ev bitti o zaman.
Evet.
Kimse kendi odasını göstermek istemiyor.
Ev bitti.
Ha mutfak vardı.
Tamam.
Evet mutfağa gidelim.
Önden git.
Gidin mutfağa gidin.
Ha, sen anlat şimdi bize.
Mutfağımız bu kadar.
Yemekler yapmışsın galiba.
Evet, yemekler yapmayı öğrendim. O sen olsan bari, sen olsan bari o, sen olsan bari. Patates bana avradını. Aaaa! Çıkmadı.
Acımıştır lan.
Oğlum yırtıldı ya.
Aa, aa, patates var orada, patates yemeği var, yiyeceksen ye çabuk gitsin.
O kadar çok ki.
Bir
Patates yemeği de bu arada kimyonlu of.
tane de ben çekebilir miyim?
Hayır. Hayır Allah'ım yarabbim.
Oo ne biçim çekmiş.
Hayır, bunlar nasıl çıkacak?
İşte üst üste geldi. Ben size o yüzden dedim öyle.
Dur. Heh, buradan tut çek böyle.
Onu çekmem o hafif.
Ne mi kapı? Allah canımdan can çıkacak. <laughs> Ya lütfen yapmayın.
Sen söyle şarkını boşver.
O sen olsan bari. Oğlum niye yavaş yavaş çekiyorsun? <laughs>
Ters yönden yapıştırmış.
Lan böyle geri yapıştırıyor. Bırak hepsini çek gitsin ya. Allah'ım Allah çık. Zarar veriyorum bana. <laughs> Lütfen gel buraya.
Oğlum
Böyle bir yarışma yok muydu? Şarkı söylerken ağda yapıyorlardı.
yanlış yere yapıştırmış.
Allah tamam ya. Çek artık ya.
Bak kılın yer hiç kıl çıkmadı ki.
<laughs> İşte airfryer gibi bir makine var, anlamadım işte, yapmaya çalışıyorum kaç gün.
<laughs> Airfryer diye bir makine var. Yapmaya çalışıyorum kaç gündür diyor. Bitirelim.
Yağsız tuzsuz bir şeyler yapıyor. Tost makinesi falan var. Gidin yani. <laughs> Canım çok yanıyor.
Balım ya, bu benim format fikrim pek tutacak gibi değil sanki.
Allah Allah Allah. <laughs> Of, her yerim çok yanıyor. Benim tıraş edin ha, bak ben böyle kalmam. <laughs> Hala yok yok boşver.
Alayım bir dakika. Senin doğum gününü hazırlıyorum öyle işte. Tamam.
Doğum gününe <laughs> çok sinirli gireceğim herhalde. <laughs> Ya doğum günüm ama yeni doğmuş gibi olmak da istemiyorum. <laughs> Bunun bir mantığı yok.
Doğum günümde yeni doğmuş gibi olmak istemiyorum diyor ya. Ay dur, yanlış bastım, özür dilerim. Nisan Hakan abi.